Bir süredir zihnimi çok meşgul eden bir soru vardı. Cevabını çok zor buldum. Size de sormak istiyorum. Çok dikkatli dinleyin. Her cümleyi çok dikkatli dinleyin. Çok önemli. Şimdi bir tane timsah bir tane kadının çocuğunu kaçırıyor. Tamam mı? Timsah kadına diyor ki sence ben sana çocuğunu geri verecek miyim yoksa vermeyecek miyim? Eğer doğru tahmin edersen çocuğunu sana geri vereceğim. Eğer yanlış tahmin edersen de çocuğunu sana geri vermeyeceğim diyor. Kadın da şu cevabı veriyor. Diyor ki bana çocuğumu geri vermeyeceksin. Şimdi buraya kadar okey. Bundan sonrasını çok çok dikkatli dinleyin bak. Şimdi timsah eğer doğru tahmin edersen bebeği sana geri vereceğim demişti. Ve kadına eğer bebeği geri verirse kadın doğru tahmin ettiği için vermesi gerekiyor. Ama kadın bebeği vermeyeceğini söylemişti. Kadın eğer doğru tahmin etmişse timsahın bebeği kadına geri vermemesi gerekiyor. Fakat timsah kadına bebeği geri vermezse de yanlış tahmin ettiği için vermemesi gerekiyordu. Ama kadın zaten bebeği vermeyeceğini söylemişti. Bu sefer de kadın doğru tahmin etmiş oluyor. Yani bu sefer de timsahın bebeği kadına vermesi gerekiyordu. Şimdi timsahın burada ne yapması gerekiyor? Soru bu. Hemen gidip yorumlara bakma. Bir ChatGPT'ye de sorma. Bir kendin bul, bir kendin çalıştır burayı. Bir keyfini kendin çıkar.